Çaylar benden bugün. Can nerede bardak?
Allah belanızı vermesin. Ay sana inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Ay yaptırıyorlar mı? Yaptırdılar mı Nüket ya? Ay ne oluyor öyle? Ay nazar.
Çık önümden! Gerizekalı! Ne önüme geçiyorsun? Öldür onu! Ablan star bebeğim. Benim arabama binen Caner'in hali. Bu çocuk beni öldürüyor. Caner seni o kadar çok özledim ki.
Ben de aşkım neredesin göremiyorum.
Caner sen bir Beverly Hills kızı mısın?
Evet Beverly Hills. Ya sen Beverly Hills.
Beverly Hills! Adanalıyık.
Allah'ın adamıyım.
Birader. Adam olun lan.
Deli.
Lan! Bir şey diyeceğim, bu ceviz niye zihin açıyor? Beyne benziyor diye mi acaba? Ne manaysa. E o zaman muz ne açıyor? Ay bir hamburger söyledim. Sanırım Hamburg'dan geliyor. Yaklaşık kırk dakikadır bekliyorum. Sinirden öleceğim ve uyumak üzereyim. Daha hamburger yemedim.
Ya biraz önce ağlıyordun ama şimdi öyle ı, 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 ı. Onlar nasıl bir ağlama?
Ya olabilir, o da bir ağlama.
Çaylar benden bugün. Can nerede bardak?
Allah belanızı vermesin. Ay sana inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum.
Ay yaptırıyorlar mı? Yaptırdılar mı Nüket ya?
Ay ne oluyor öyle? Ay nazar.
Çık önümden! Gerizekalı! Ne önüme geçiyorsun? Öldür onu! Ablan star bebeğim. Benim arabama binen Caner'in hali. Bu çocuk beni öldürüyor. Caner seni o kadar çok özledim ki.
Ben de aşkım neredesin göremiyorum.
Caner sen bir Beverly Hills kızı mısın?
Evet Beverly Hills.
Ya sen Beverly Hills. Adanalıyık.
Allah'ın adamıyım.
Birader. Adam olun lan.
Deli.
Lan! Bir şey diyeceğim, bu ceviz niye zihin açıyor? Beyne benziyor diye mi acaba? Ne manaysa. E o zaman muz ne açıyor? Ay bir hamburger söyledim. Sanırım Hamburg'dan geliyor. Yaklaşık kırk dakikadır bekliyorum. Sinirden öleceğim ve uyumak üzereyim. Daha hamburger yemedim.
Ya biraz önce ağlıyordun ama şimdi öyle ı, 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 ı. Onlar nasıl bir ağlama?
Ya olabilir, o da bir ağlama.